Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar dün akşam baktığım falda bir Kasım diyeceğim ve bir Ekim demişim. O yüzden kusura bakmayın. Bazen video çektiğimiz için ağzımız böyle arkadaşlar yanlış söyleyebiliyor. Dün bir Kasım diyecektim, bir Ekim demişim. Ben de yorumlarda gördüm. Uyaranlar olmuş. Yoksa hiç fark edemeyecektim. Onun için baştan belirteyim size. Bugün iki Kasım arkadaşlar. iki Kasım iki bin yirmi beş yılındayız. Ben bugün bakıyorum öğlenki falınız. Ama siz istediğiniz tarihte açıp izleyebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Dileğinizi tutun, sizden ricam, açıyorum. Bugün iki Kasım arkadaşlar. Kasım ayına da girdik sayı, girdik yani öyle diyeyim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yarım kalmış bir meseleniz var mı? Onu siz tamamlıyorsunuz. Yani sizin bir meseleniz yarım kalmış. Onu siz bu yıl bitmeden tamamlayacaksınız. İşte mi, aşkta mı, parada mı neyse onu tamamlıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, sırılsıklam aşık olacaksınız. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Siz dediğim gibi böyle sırılsıklam aşık olacaksınız. Kendinize de şaşıracaksınız. Hani ben olmam etmem şöyle böyle büyük konuşmuşsunuz. Ee, başınıza gelecek <coughs> ve <coughs> çok da şaşıracaksınız. O yüzden hiçbir şey için büyük konuşmamak lazım. Benim başıma gelmez, onun başına geldi öyle dememek lazım. Gün gelir devran döner. Yani senin başına gelmez diye diye de olmamak lazım. Nereden biliyorsun gelmeyeceğini? Doğru değil mi arkadaşlarım benim? O yüzden kimseyi de kınamamak lazım. Şöyle söyleyeyim. Burada birinci ay çıkmış bakın. Yeni yılın ilk ayları. Arkadaşlar siz büyük bir imza atabilirsiniz. Yani yeni yılın Ocak ya da Şubat ayı gibi diyeyim. Büyük bir imza atabilirsiniz. Bu imza sizi çok rahat ettirecek, çok mutlu ettirecek ve çok da sevindirecek bir imza. Onu söyleyeyim size.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, neşeniz artıyor. Neşenizi arttıracaksınız. Hem de <coughs> bu yakın bir zamanda neşeniz öyle bir artacak ki kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gidip resmen yüzüne tükürüyorsunuz. Hak etmiş. Siz <coughs> karşı cinsten birini yakalıyorsunuz. Yüzüne tüküreceksiniz. Hak etmiş çünkü. Kabul edecek, evet. Böyle e, hak ettiğini de kabul edecek arkadaşlarım benim yani. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok böyle zayıf bir adam var. Zayıf, esmer, uzun boylu genç bir adam. Bu adamın sakladığı bir şey var. Duymuş, gelip size itiraf edecek ve gelip size söyleyecek dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada çok büyük bir baykuş var. Sizin evinizin çatısının üstünde oturuyor. Bunu siz yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu büyük bir baykuş. Siz onu yakalıyorsunuz. Kimin dostu da düşmanı da ortaya çıkacak. Yani neyin ne olduğunu da öğrenmiş olacaksınız. O burada tanışma faslı var. <coughs> Siz bekarlar, hayatınıza biri giriyor. Çok uzatmayacaksınız ama. Çok sevgili olmayacak, çok nişanlı olmayacak, böyle orta bir vakitlerde. <coughs> Çok uzatmadan aileyle tanıştırıp yüzüğü takacaksınız. Yani çok kısa da iyi değil, çok uzun da değil, orta vakit yani. Orta bir zamanda dediğim gibi yakalayıp o kişiyi yakalıyorsunuz, ailenize, sevdiklerinize tanıştırıyorsunuz ve bu sizin için daha iyi olacak. Yani kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. <coughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hayal ettiğiniz şeyi siz yapabilirsiniz. Yani şu an üzülüyorsunuz, yapacak mıyım? İşte yapamayacak mıyım, şöyle böyle. Ama siz hayal ettiğiniz şeyi hiç merak etmeyin. Gerçekleştireceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Öyle söyleyeyim size dostlarım benim. Burnu havada <coughs> bir bayan var. Öyle bir havalı, öyle bir havalı ki burnu böyle havada çıkmış. Bu kişiye siz e, dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Burnu bayağı havada, sizi de üzebilir.
Bu sizin yakınlarınızdan bir bayan. Onu söyleyeyim size, üzebilir, burnu havada. Burada bastonlu bir adam var. Bacaklarından rahatsız ama sizi çok seviyor, çok değer veriyor, çok da dua ediyor size. <coughs> Bastonlu bir adam, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kafa tutacaksınız. Rest çekeceksiniz. Kafa tutmamış tutmamışsınız bugüne kadar. Ama artık diyorsunuz ben rest çekeceğim. Ona kafa tutacağım diyorsunuz. <coughs> Evet, kafa tutacaksınız ve e, rest çeksin, çekeceksiniz de yani, onu söyleyeyim size. Kendinizi <coughs> kimse için ezdirmeyin arkadaşlar. Ezdirince böyle oluyor işte. O yüzden kendinizi dediğim gibi sakın ha sakın kimse için ezdirmeyin. Ayağınıza takılan kişiler var. Siz o ayağınıza takılan kişileri tek tek iteceksiniz. Aileniz üzen iki tane bayan var akrabalarınızdan. Onları hiç merak etmeyin. Hayatınızdan çıkartacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Turnayı gözünden vuruyorsunuz. Durmuşsunuz, durmuşsunuz, turnayı gözünden vuracaksınız. Beklediğinize değecek hayırlı haberler var. Yani iyi ki bekledim, iyi ki e, sabrettim diyeceğiniz hayırlı haberler var. Bunlar da geliyor ve sizi çok özel, e, güzel bir şekilde de buluyor dostlarım benim. Burada arkadaşlar bilezik görüyorum. İki tane kalın bilezik. Kolunuza takıyorsunuz. İş ve evlilik, yuva. İkisi de o kadar sağlam bir bilezik çıkmış ki. İkisini de kolunuza takıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Yani kafanız hiç rahat değil. Ama merak etmeyin, kafanızı öyle bir rahatlatacaksınız ki kendinizi bir anda böyle bir istediğiniz yerlerde bulacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Zıplaya zıplaya sonunda taşlar rayına oturacak yerine. Şu an taşlar açık, eksik parçalar var hayatınızda. İşte var, parada, özel hayatınızda var. Bunları tamamlıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani bir türlü normalde tamamlayamamışsınız ama bunları tamamlayıp o taşlar <coughs> rayına teker teker oturacak dostlarım benim.
Arkadaşlar dizlerinizin üzerine çökmüşsünüz. Bakın burada kafanız aşağı doğru eğik. Çok düşüncelisiniz. Yani bir derdiniz var ama kimseye söyleyemiyorsunuz. Bayağı böyle bir düşünceli ve yorgun çıkmışsınız. Sizin kendinizi toplayıp çok güzel adımlar atacaksınız. Kafanız da yerine gelecek, kendin hayatınız da yerine gelecek. Ama şu an boynu bükük, bayağı yorgun ve düşünceli duruyorsunuz ama onu söyleyeyim. Bazı kişiler var, derdini herkese anlatır, saçar. Ama siz içinizde saklıyorsunuz. Bu da sizi biraz yormuş. Yani en azından bu ailenizden ya da çok aşırı güvendiğiniz birine diyebilirsiniz. Hani rahatlamak için dostlarım benim. <coughs> Uçağa binmiş gidiyorsunuz. Bu yolculuk size çok hayırlı gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak çok güzel bir yolculuk yapacaksınız. Size bayağı böyle bir de iyi de gelecek. Bir ev yaptırmayı düşünüyor musunuz? Ama bu başka şehirde. <coughs> Memleketinizde mi, başka şehirde mi? Evi yaptıracaksınız ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil ama e, merak etmeyin, kafanızı rahatlatıp <coughs> keyfiniz de artık böyle bir e, yerine gelecek arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Çok fazla böyle bir daralmışsınız. Bu daralmanız gidiyor arkadaşlar. Ben sizi bayağı böyle bir keyifsiz, yorgun ve üzgün gördüm. Ama merak etmeyin, siz kendinizi toplayacaksınız. Burada toplanmış ailecek bir ciddi bir konuşma var. Ciddi bir mesele var. Bu bir iki ay içerisinde toplanabilirsiniz. Yani ailecek toplanıp ciddi konular konuşulacak, ciddi meseleler var. Artık ne konuşacaksınız bilmiyorum ama e, sizi böyle mutlu edecek hem de böyle <coughs> ciddileştirecek meseleler, yani öyle söyleyeyim size. Beni üzüyorsa demek ki sevmiyordur diyorsunuz. Yani sizi üzenleri tek tek siz hayatınızdan çıkartacaksınız arkadaşlar. Madem beni üzüyor demek ki sevmiyor diyorsunuz ve hayatınızdan dediğim gibi tek tek çıkartacaksınız. Öyle söyleyeyim size dostlarım benim.
Burada tepenizde duran biri var. Bu kişi sizin böyle başınızın etini yiyor, böyle tepenize duruyor arkadaşlar. Yok şöyleydi, yok böyleydi, şuydu buydu, yani tepenize duran kişiyi artık bir çıkartmanız lazım. Durması zarar. Hepsi zarar yani, öyle söyleyeyim. Peşinizden kuyruk gibi gelen biri var mı? Yani bu kişi sizin böyle e, peşinizden kuyruk gibi geliyor. Geliyor geliyor arkadaşlar. Ama bu kişiyi artık istemeyeceksiniz. Yani siz nereye, o orayaymış ama bu artık biraz sıkmış, baymış. O yüzden o kişiyi artık peşinizden gelmesine izin vermeyeceksiniz. Yani çok böyle yapışık ikiz gibi de iyi değil arkadaşlar. Bakın el ele bir tutuşma var. Bakın burada bayan erkek ellerini tekrardan birleştiriyor. Ve e, çok da güzel bir şekilde birleştiriyor. Yani umarım bir daha da ayrılmazlar. Kimin ne dediğine de takılmazlar. Kafa kafaya vermiş aile büyük, büyüklerinden biriyle siz bir plan yapacaksınız. Bu planlarınız da tıkır tıkır da işleyecek arkadaşlar. Bu aile büyüklerinden bu planı yapacaksınız. Burada dileğinize çarpanlar var. Yani aslında dileğiniz çok güzel, olumlu ama dileğinize böyle bir çarpıyorlar. Onu söyleyeyim yani. Dileğinize çok fazla böyle konuşanlar var. Yani olmasını istemiyorlar. Ama siz bir şekilde o dileğinizi olduracaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geriye dönüp baktığınızda üzüldüğünüz ve sevindiğiniz şeyler de var. Hepimizin üzüldüğü, sevindiği şeyler var. Ama siz üzüldüğünüz şeylere çok kafayı takıyorsunuz. Kendinizi üzüyorsunuz, kendinizi heba ediyorsunuz. Bu kadar çok üzülmeye, kırılmaya değmez. Kendiniz için, hayalleriniz için çok güzel hatta planlar yapacaksınız. Bu planlarınız da tıkır tıkır böyle adım adım işleyecek arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. O kadar çok <coughs> biriktirmişsiniz ki diyemediğiniz şeyler var sizin.
Bunları siz hayatınızdaki kişiye aslında demek istiyorsunuz ama böyle bir türlü diyemiyorsunuz. Onları artık söyleyeceksiniz ve diyeceksiniz arkadaşlar. Hani sus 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 nereye kadar? Söyleyeceksiniz. Burada kalbinizde büyük bir yara var sizin. Bu yarayı topluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Bayağı böyle dolmuş taşmış ama siz kafanızı hiç merak etmeyin. <coughs> Rahatlatacaksınız, öyle söyleyeyim size. Oo, bu da arkadaşlar aslanlar gibi böyle bir ağzınızı açmış nasibiniz geliyor. Böyle kocaman bir aslan var dediğim gibi ağzını <coughs> açmış size doğru geliyor bu aslan. Çok çabalıyorsunuz. Yani bir şeyleri almak için, bir şeyleri toparlamak için çok çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Ve bu çabalarınız karşılık bulacak arkadaşlar. Yani siz hiç merak etmeyin. Karşılık teker teker bulacak bu çabalarınız. Üç tane ceylan var. Bu üç tane ceylan da yola çıkmış size geliyor. İş, aşk, para. İş de gelecek, sağlam bir iş, aşk da gelecek, para da gelecek. Şöyle söyleyeyim, burada mide ile ilgili rahatsız olan biri var mı sizde ya da hanede? Aman aman kendinizi e, toplayın arkadaşlar. Mide bozuldu mu e, toparlaması da zor oluyor. Aman aman dediğim gibi midenizi kendinizi toplayın dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çok anlaşmazlık var sizin. Yani hayatınızdaki kişiyi <coughs> çok aslında seviyorsunuz, sayıyorsunuz, değer veriyorsunuz ama bu anlaşmazlık sizi bayağı böyle bir yormuş. Bu anlaşmazlığınızı artık böyle bir düzeltmeniz lazım. Artık böyle bir toparlamanız lazım dostlarım benim. Siz şu an hayatınızda kendiniz için çok güzel sorumluluklar alacaksınız. Bu sorumluluklar size çok iyi gelecek arkadaşlar. Hem sizi yüceltecek hem kazandıracak. Çok güzel sorumluluklar alacaksınız.
Şöyle söyleyeyim. <coughs> Burada Fransa, Tuğba, Ankara, Van, Yozgat. Bu harflerin size karşı çok fazla kini var. Aşırı derecede. Bu harflere çok dikkat edin. Dediğim gibi aşırı kini olan bir kişi yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İçinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Yani bir şey var yapacağım, halim yok, keyfim yok, yapar mıyım, yapamaz mıyım? Çok fazla kendinizi siz çok fazla böyle bir bunaltıyorsunuz. Niye yapamıyorsunuz? Herkes yapıyorsa siz de yaparsınız arkadaşlar. Yapacaksınız da bir deneyin. Ya en azından denedim olmadı dersiniz. Büyük bir makas var elinizde. Nişan, söz var arkadaşlar. Bu sizin olur, hanenizden olabilir. Ama çok güzel olacak. Yani sizi mutlu edecek, öyle söyleyeyim. Geçmişi de tamamen bir köşeye atacaksınız. Yeni yeni hayatınıza başlayacaksınız. Ama çok stres var. Onu çıkartmanız lazım. Aşırı derecede. Evet arkadaşlar, videomu lütfen beğenin. Sizden ricam. Beğendikçe ben de mutlu oluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.